Allah, şeytanlar da sizi Allah ile aldatmasın diye hatırlatmıştınız değil mi?
Tabii.
Şu an.
Tabii Allah ile aldatırlar. Çok dikkat. Mesela Mevlevilikle aldatmaya çalışıyor. Peki diyorsun Allah'a inanıyor musun? Yok diyor, ben Allah'a inanmıyorum. Ateistim diyor, haşa. Peygamber asla diyor. Ama ben Rumi'yim diyor. Celaleddin Rumi diyor. Bu asrın ve her asrın peygamberidir diyor. Allah ona ilka etti diyor zaten kitapta. Yani Mevlana'ya ait olduğu iddia edilen yazılarda, ki ben yazdığına da inanamıyorum. Mesnevi Kerim diyor. Ona şeytanlar dokunamaz. Levh-i mahfuzdadır. Allah katından inmedir. Onunla sağından solundan kimse ona yanaşamaz diyor. Kur'an'daki ifade. Kur'an için diyor ki Mevlana'nın eserinde göya tercüme dersinde var bu. Aslında var mı yok mu bilmiyorum. Vahiy iki türlüdür diyor Mevlana. Göya yani bilmiyorum. Biri doğrudan Allah'tan gelir. Diğeri vasıtayla, Cebrail kanalıyla. Bu uçar gider diyor, unutulur diyor. Ama doğrudan Allah'tan gelen vahiy olduğu için diyor Mesnevi Kerim, bu asla yok olmaz diyor. Yani İslam yok olabilir ama Mevlevilik yok olmaz diyor. Tam aradıkları. Onun için çok çok dikkat etmek lazım. Belki Mevleviliği tamamen değiştirdiler. Bir oyun yaptılar, bilmiyoruz. Belki de hakikaten öyle, bilmiyoruz. Çünkü Deccal sürekli şeytan tarafından yardım gören bir sistemdir. Bir onu kullanır, bir bunu kullanır, bir şeyi değiştirir. Belki Mevleviliği değiştirdiler ve bu hale getirdiler. Her şey olabilir. Mesela hadiste diyor ki şeytanlar Deccal'e ne istersen söyle yapalım diyecekler. O da haydi gidin insanlara benim onlar Rabbi olduğumu söyleyin. Yani gerçek Allah yoktur. Suni Allah'lar vardır deyin diyor. O zaman ne yapıyor mesela? Öcalan'ı Allah olarak ilan ediyorlar. Öcalan bir yazısında diyor ki İngiltere P K K yaklaşımını iyi anlamak gerekir. Bak İngiltere P K K yaklaşımını iyi anlamak gerekir. Şahsi yorumum diyor, İngiltere kendine göre Kürt harekatı üzerinde derin politikaların içindedir. Derin devlet, İngiliz derin devleti gereğini yapıyor diyor. Bazılarını yanına çeker, bazılarını harcar. Abdullah Öcalan diyor bak. Destekler gibi yapar, amacına ulaşınca horlar. İngiltere bizim konumumuza en akılcı yaklaşan ülkedir. Med T V'ye yakın hak, yayın hakkı verdi. Bak Med T V yani P K K'nın yayın organı. Med T V'ye yayın hakkı verdi. Benim tasfiye kararımı sanırım İngiltere vermiş. Politikaları, bak politikaları İngiltere oluşturur. A B, Amerika Birleşik Devletleri'ne uygulattırır. İrlanda'da İ R A örgütü ile görüşmelerimiz ve zaman zaman temaslarımız olmaktadır. İngiltere bence ana politikayı oluşturmaktadır.
Avrupa'daki işbirlikçilerine ama özellikle A B D'ye bunu uygulatmaktadır. Ortada bu konularla ilgili belge yok diyor bak. Ortada bu konularla ilgili belge yok. Olması da mümkün değildir zaten diyor derin devlet olduğu için. Ancak gelişmelerde dikkat edilmesi gereken konu Avrupa'nın İngiltere'de, İngiltere'de düğümlenmesidir. Dikkat edilmesi gereken konu Avrupa'nın İngiltere'de düğümlenmesidir. Konulara çok derin yaklaşıyor diyor. İngiliz derin devletini bu şekilde anlatıyor. Deccaliyeti bu şekilde anlatıyor. Abdullah Öcalan söylüyor bunları. Bazılarını yanına çeker, bazılarını harcar, harcar diyor. Bazılarını yanına çeker, bazılarını harcar. Destekler gibi yapar, amacına ulaşınca horlar. Yani köpek gibi görüyor çünkü. Zaten ahlaksız olduğundan emin. Zaten psikopat olduğundan emin. Zaten cemiyet mikrobu olduğunu biliyor. Ama amacına ulaştıysa onu kollam, o ahmak da zannediyor ki onu son vefat edinceye kadar kollayacak zannediyor. Halbuki amacına ulaştığında ya köpek gibi bir yerde öldürüyor, ya aşağılıyor, ya adam yani ya bir skandalın içine sokuyor, mahvedip batırır yani. İngiliz derin devleti çok acımasız bir yapıdır. Bak bunu Abdullah Öcalan çok açık, detaylı olarak anlatıyor. Bak İngiltere P K K yaklaşımını iyi anlamak gerekir. Şahsi yorumum diyor, İngiltere kendine göre Kürt harekatı üzerinde derin politikaların içindedir diyor. Yani Kürt harekatı dediği P K K harekatı bak iki yüz yıldan beri devam ediyor diyor zaten Selahattin Demirtaş. iki yüz yıldan beri baş, devam eden bir hareket diyor. Kim yapıyor? İngilizlerin devleti yapıyor. Mazlum Kürt halkı Kürt harekatını başlatacak ne bir yanlış inanca sahip olur, ne de bir imkana sahip olur. İngilizlerin devletidir yöneten. Bazılarını yanına çeker, bazılarını harcar, destekler gibi yapar, amacına ulaşınca horlar. İngiltere bizim konumuza en akıllı yaklaşan ülkedir. Med T V'ye yayın hakkı verdi. Benim tasfiye kararımı sanırım İngiltere vermiş. P K K'nın tasfiye edilmesi kararını İngiltere verdi diyor. E hani siz yönetiyordunuz? Hani P K K hakimdi. Bak hakim olan İngiliz derin devleti. Abdullah Öcalan kendisi söylüyor. Politikalar İngiltere oluşturur. Yani P K K'nın politikalarını İngiltere oluşturur diyor. Yani İngiliz derin devleti. A B D'ye uygulattırır. Amerika Birleşik Devletleri'ne uygulattırır diyor. Mesela şu an başkanlık sistemini ısrarla bastırıyor Amerika. İrlanda'da İ R A örgütüyle görüşmelerimiz ve zaman zaman temaslarımız olmaktadır. İngiltere bence ana politikayı oluşturmaktadır. Bak İ R A'yla da görüşüyoruz diyor. Terör örgütü çünkü. Orayı da İngiltere yönetiyor. Avrupa'daki işbirlikçilerine ama özellikle A B D'ye bunu uygulattırmaktadır. Avrupa, Amerika'da işbirlikçisi dediği Fransa, Almanya. Ama özellikle Amerika Birleşik Devletleri'ne uygulatmaktadır diyor. Ortada bu konularla ilgili belge yok. E yok tabii ki. Derin devlet olduğu için yok. Olması da mümkün değildir zaten diyor. Ancak gelişmelerde dikkat edilmesi gereken konu Avrupa'nın İngiltere'de düğümlenmesidir. Yani düğüm orada diyor, deccaliyet. Bütün Avrupa'yı Amerika yöneten o diyor. Konulara çok derin yaklaşıyor diyor İngiltere. Yani de, bak derin değil, çok derin yaklaşıyor diyor. İşte olayın bütün özeti bu.
Biz bir şey anlatıyorsak çok nettir.